Evet takişlerim, gördüğünüz üzere e, yani bugün ilk önce dayımgile gideceğim. Evet, duydunuz, dayımgile gideceğim. Diğer videoda, diğer videomda hatırladığım, eğer izlediyseniz beyaz her şeyin beyaz videosuydu. Eğer onu da izlemeyi istiyorsanız girebilirsiniz. Ee, işte takişlerim, şimdi gideceğiz dayımgile. Orada yemek yiyeceğim. Değil mi Nehir abla? Evet. Ee, ben şimdi kremayı hazırlayayım mı? Hazırlayabiliyorsan hazırla Nehir abla. Evet takişlerim, o orada hazırlarken biz de ne giyeceğimize bakalım. Ee, ben diyorum ki acaba bu üstümde mi kalsa? Aynen üstümde kalsın takişlerim. Ee, şimdi ilk öncelikle ya da yok takişlerim ya da bilmiyorum ne yapacağım ya, şaşırdım. Ne giysem acaba? Şu elbiseleri şuraya asayım da. Çünkü bunları ben giyiyorum. Evet takişlerim. Birazdan dayımlara gidiyorum. Ve elbiseler falan hazırlayacağım. Sizce şu çantamın içine koyacağım. Yani aşırı fazla koymayacağım. Böyle bakımlarımı falan yapabileceğim kadar, yani çok değil. O yüzden valizimi getirmeyeceğim. Şöyle ilk önce gecelik alacağım. Zaten üstümdeki gecelik aslında. Şunu giyeceğim bugün. Sonra şunu alayım. Ay giydim ya. Şöyle içine katalım. Ben katayım. Ben ilk önce şöyle yapayım. Sonra şu elbiseyi giyeceğim şöyle. Hı. Sonra şuradaki şu kalpli elbiseyi alacağım. Ay bunların burada ne işi var? Ben bunları hiç giymiyorum. Bu erkek üstü mü acaba? Yok, kız üstüymüş. Evet takişlerim. Şimdi bu, bu kadar yeter bakım, yani şey elbiseler olarak. Şöyle tarağımı getireceğim. Bakım şeylerimden getireyim. Şöyle tokamı da değiştireceğim. Tabii ki de bununla kalmayacağım. Tokam nerede benim? Vii, benim tokalarım başka bir yerde kalmıştı. Neyse olmadı, böyle gideriz. Bir tane parfümümü alacağım şöyle.
Sonra her şartta cilt. Yani bu da aslında değişik bir şey. Bu saçı daha iyi yapıyor. Yani daha yumuşak yapıyor. Sonra bu da yani yüz şeylerini falan, yani cildi güzelleştiriyor. Sonra şu tarağı alacağım. Zaten çok bir şey almayacağım. Sonra şuradaki bornozu alacağım. Orada duş da yaparım belki. Ay bornozu giydim. Şöyle. Şuraya kattım. Sonra düzleştirici olarak pek bir şey almayacağım. Şimdi hazırım galiba. Aynen hazırım. Kremayı da unutmayacağım. Teşekkür ederim Nehir abla. Önemli değil. Ee, şimdi krema senden. Kremanın tek şöyle bir tacını alacağım. Her ay ben kremanın şeylerini unuttum. Bir dakika. Evet takişlerim, ilk öncelikle kremanın bir tane topunu koydum. Sonra kedi mamasını koyacağım. Şöyle cilt şeyleri, ilaçları falan da var içlerinde. Ay sığmıyor artık o kadar yani koydum. Evet takişlerim, şimdi gidiyoruz.
Toca Boca.
Evet takişlerim, o Toca Boca'nın girişini, yani girişini göstermiştim. Bu da onların kameraları takişlerim. Geldim kuzenime, gördüğünüz üzere zaten. Şöyle kamerayı şuraya bırakayım. Hı. Takişlerim, ilk öncelikle e, bu Fatma, diğeri de Beyza. Evet, dayım Gül nerede? E, babam şu anlık dışarıdalar. E, bu arada Beyza abla Fatma'dan daha büyük. on beş yaşlarında. İlk önce şöyle geçelim. Hele hele dolapta da tavuk varmış. Neyse. İlk önce bakımlarımızı... Yani ben bunları çöpe atabilir miyim? Çöpe atabilir miyim bunları? Atabilirsin. Gerek duymuyoruz biz zaten. Evet, atabilirsin. Bu arada e, takişlerim Fatma benim yaşımda. E, bunu söylemek istedim. Yani nedenini bilmiyorum.
Beyza abla ise bizden büyük. Yani Beyza abla on beş değil de bilmiyorum yaşını sor sorarım. Tarağımı, sonra spreyi sıkarım. Sonra size bir şey göstereceğim. Krema bunun içinde. Yani gördüğünüz gibi krema içindeydi. Kremanın bakım şeyleri. Bunu mutfağa bırakacağım. Şöyle. Krema kesin yanımda yatar. Öyle düşünüyorum ben. Yani bunu da taksın. Ay çok tatlı oldu. Şimdi bu cilt bakımım için. Bu da bornozum duş alırım falan. Bunu da şuraya koyayım. Sonra tarak. Sonra bir tane spreyim var. Ay sprey diyorum. Ay bunu niye giyeceğim? Ha, bakın bu. Evet takişlerim. Şimdi gidiyoruz. Oy. Böyle kalalım. Gel krema. Meow. Meow, meow. O topuyla oynamak istiyor kremada takişlerim. Bakın bir tane daha ka- kamera varmış onlarda, daha yeni fark ediyorum. Takişlerim şimdi onlar kitap okuyor. Onların huzurunu <laughs> bozmamak için bir şaka düzenleyeceğim. Şu kamerayı gördüğünüz gibi şunu atacağım aşağıya. Zaten mavi rengi bence sevmez onlar. Pek zannetmiyorum. İlk önce eşyalarımızı koyalım. En alt kat benim herhalde. Nerede yatacağım acaba onu merak ediyorum. Dışarıya da çıkarız kuzenlerimle, değil mi? Değil mi? Evet. Aynen çıkarız. Fatma bir heyecanlandı. Evet takişlerim. İlk öncelikle kremayı alıp mamasını vereyim onun. Krema al. Dur sana tabağa bırakayım. Şurada yemek kabı da varmış. Ay bu niye gelmiyor elime? Ha? Kremanın yemini dökelim. Hı, tamam döktüm. O yer artık. Şunu alayım. Hı, paketin hepsini dökemem çünkü. O zaman biz hazırlanalım. Ee, ben ne giyeceğim bilmiyorum. Şunu giyeceğim. Bu, aynen bunu giyeceğim. Tamam Fatma giy. Şapkan var mı senin? Bakayım şöyle etrafa. Şapkam nerede benim? Benim şapkam vardı. Aa, kremayı sevebilir miyim? Şu an yemek yiyor da tırmalar.
Bu kedi de kim? Ay sokak kedisi bu. Bu niye gelmiş buraya? Neyse kalsın. Evet takişlerim. Dediğim gibi onu balkondan. Ay. Kamera gitti. Ben attım kendimkine. Olamaz. Hayır. Takişlerim olamaz. Şunu fırlatayım. Ne yapıyorsun? Ya attım işte ya. <laughs> Şunu alalım. Devamını buradan getiririm. <laughs> Bu hiç komik değil. Bana göre komik. <laughs> Ben de atayım kendime. <laughs> Atamıyorum takişlerim. Neyse takişlerim. İyi ki kamera varmış burada. Evet bu buradan video. Ay kremayı. Şunun niye kafanda? Şimdi bakımımızı yapacağız takişlerim öncelikle. Kamerayı şuraya koyayım. Saçımı tarayacağım ilk öncelikle. Şu tokayı çıkartsam. Şöyle saçımızı tarayalım. Evet taradık takişlerim. Ee, şimdi şu yani cildi işte cildi beyazlaştırıyor ve güzel, yani yumuşacık yapıyor. Şöyle kollarımızı, yüzümüzü sürelim. Bacaklarımıza, boynumuza, kulaklarımıza. Şimdi bitti. Bunu da koyuyoruz. Sprey. Bu da güneşten korutuyor beni. Güneşten koruyor. Hatta güneş bile var. Bakın kapattım. Sıkalım devam. Evet bunu da döktüm. Şimdi şöyle parfüm. Yemeğimi onlarda yiyeceğim dediğim gibi. Ben tek hazırlanıyorum şimdilik. Akşamleyin de banyo yaparım. Ve bu kremanın şeyi. Bu da krema, diğeri de kremanın. Şunları şöyle koyayım. Ay. Koyup geleyim. Koyup geldim takişlerim. Şimdi dışarıya çıkacağız birazdan, değil mi? Be- Beyza abla sen de giyin. Tamam.
Dayı gelecek mi? Yok yok, gelmez onlar şimdi. Ay elbise kalmamış. Hayır ya. Neyse bu da güzel bence. Sen de iyisin. Benim rafıma geldi sanki. Hı, üzgünüm. O zaman ışıkları kapatıp gidelim. Mumları söndürelim. Ay kremayı unuttuk. Kremayı bakıcı tutalım. Krema gelemez çünkü. Şöyle bunu atalım. Kremayı bakıcı tut. Evet takişlerim. Aa Takiş Hanım. Evet o benim. Ee, şimdi sen kremaya bakabilir misin? Tabii ki de bakarım. Tabii güveniyorsunuz. Yani parasını veriyoruz, bir zahmet güvenelim. O zaman biz gidelim. Tamam. O zaman biz gidiyoruz takişlerim. Şöyle gidelim. Evet takişlerim. Geldik. Ay şunu şuraya koyayım. Bir dakika. Şöyle. Hı. Evet takişlerim geldik. İlk öncelikle sushi alacağız. Şöyle şu paketin içine atalım şunları ilk öncelikle. Evet şöyle koyuyorum. Geri sığmıyor. O zaman bunu oy oy oy. O zaman bunu ben şimdi yemek istiyorum da. Ben şimdi yemek istiyorum da olur. İki kez niye tekrarlıyorsun bunu? Canım istedi. Tamam Beyza abla. Ee, o zaman sen yemeğe başla. Tam o yesin, gel biz bir şeyler bakınalım. Çubukları da katayım. Gel. Fatma. O bunlardan da yiyelim mi? Biz iki tane aldık o zaman. Buyurun alabilirsiniz. Evet takişlerim aldık. Aldık. Takişlerim. İlk öncelikle şöyle şu tepsiyi şuraya koyacağım. Canım istedi, tepsi götüreceğim eve. <laughs> Ya da yok takişlerim, vazgeçtim. Gel Fatma. Tamam.
Ay bu geldi. Hı. Tamam Karen. Yalnız bana onu demesen. Ben tak işte. Tatlış. Takiş takiş. He. Tatlış yani. Ya tatlış değil değil. Takiş. Of tamam işte. Ta, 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 söyleyemiyorum. Ya tamam takiş de işte. Takiş. Üf, tamam takiş. Heh, oldu bak. O zaman takişlerim biz yemeğe başlıyoruz. Tabii karabiber. Acı. Ay ketçap da dökelim. Ataki, takişlerim. Oo, bu nasıl bir şey? Yine yapacağım. Yine oldu. Neyse. Takişlerim şimdi başlıyoruz biz yemeğe. Evet takişlerim. Ee, Beyza abla bitirmiş. Şimdi en acılı kısma geldi. Hemen yiyeyim. Oy. Yo, bana hiç acı gelmedi. Dur ben bir deneyeyim. Ağzım yandı. Ağzım ağzım ağzım. Na- nasıl ya? Bana hiç acı gelmedi. Ben acıyı çok seviyorum. Belki ondandır. Vallahi bilmiyorum. Ya bana çok acı geldi. Hadi ye ye. Hadi ye. Ya tamam tatlış. Ya takiş takiş. Beyza abla sen de bana takiş de. Tatlış mı takiş? Ta, ta. Ya takiş takiş takiş. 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 Evet böyle işte. Tamam ama bir şey anlamadım ben. Ben de. Benim YouTube kanalım vardı ya. He. Evet. Biz geldik. Saklanmıştık aslında ilk başta. Kremaya iyi baktın değil mi? Bir şey olmadı değil mi? Yo yo bir şey olmadı. Buyurun. Niye uzaklaşıyor senden? E ben buraya kamera koydum. İzleyeceğim. E, izleyin bir şey yapmadım. Benden korkuyor tek. Ben biliyorum neden korkuyor. Neden? Boş ver sen. Hmm, gidebilirsin artık. Tamam.
Tabii arkadaşlar otobüsten gidiyor da. Biz ise arabamızla gidiyoruz. Gelin, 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 gelin. Ben şimdi nerede yatacağım? Krema çekilsin bir. Burada. Yani beni burada mı karşılayacaksınız? Evet. Tamam o zaman. Ben o zaman altını üstümü değiştireyim. Fatma da yemeğini yesin. Ben eve götüreceğim. Sen bilirsin. Evet takişlerim, o da yemeğini yedim. Şimdi uyku vakti. Yatmaya geçiyoruz. Ben üstümü değiştireyim. Ay bunlar niye üstlerini buraya bıraktı ya, anlamadım. Neyse ben em, yani her zamanki gibi ev üstümü giyiyorum. Gel krema. Krema da yattı. Evet takişlerim, görüşürüz. Ee, yarın zaten sabah oluyor kesin, yani sabah olur tabii, yani niye olmasın. <laughs> Çok saçma bir şey söyledim. Ama takişlerim şimdi şöyle bir şey var. Sabah olacak ya, o zaman gideceğim ya ben. Ve sonra gizli bir yerde kalacağız. Gizli ya alışveriş merkezi ya da bilmem bir yerde kalacağız. O zaman onun videosunu da atacağım. Ya da bu videoda olur belli, yani belli olmaz. Ama ben bu videoda çekeceğimi düşünüyorum. O yüzden yani bu videoda çekeceğim. Aynen bu video. Bilmiyorum yani süre yeterse o da. Eğer kapanırsa diğer videodan video ay söyleyemedim, bir anda heyecanlandım videomda. Neyse takipçilerim, iyi geceler o zaman. Sabah olmasını bekleyeceğiz. Ben şöyle kapatayım şunu. Krema yattı bile. Neyse takipçilerim, sabah görüşürüz. Evet takipçilerim, ben bir şey unuttum aslında. Çok kötü oldu bu. Sizce ne unuttum? Duşumu almayı unuttum. Hemen şuradan duşumu alacağım. Hemen. Şöyle şuradan duşumu alacağım. Şunları koyayım. O zaman ben bornozumu giyeyim. Evet takişlerim, banyoya girdim ben. Ay burada şampuan yok. Neyse şunu çamaşır makinesine atayım. Yıkasın. Ay.
Evet takişlerim, bu kadar duş yeter. Yıkandı mı acaba? Geçti mi? Geçmiş takişlerim, mis gibi. Hemen giyeyim. Ve gidiyoruz. Şimdi uyku vakti. Hemen kamerayı kapatayım. Sabah olunca yine açacağım. Şöyle. Takişlerim sabah olmuş. Ve sabahın daha yedisi. Ben bunu açtım. Neyse eşyalarımı falan koyacağım ve toparlanacağım. Takişlerim yani krema hala yatıyor. O yüzden sabahın yedisi daha. Evet takişlerim, şimdi şuradan şu elbise değil, şunu giymeyeceğim. Bugün de şu, yani şunu giymek istiyorum. Şöyle. Şimdi kahvaltıyı hazırlayacağım. Çok yorgunum bak. Aşırı yorgunum. Yani sonuçta dışarıya çıktık yani. Her insan yorulur. Ben kahvaltıyı hazırlayayım o zaman. Evet takişlerim, ben hazırlayıp geldim. Şimdi kuzenlerimi uyandıracağım. Ve saat şu an yedi buçuk. Yani bu yani yarım saattir kahvaltı hazırlıyorum. Bir de bunları. Yani ben reçel ekmek yiyeceğim. Yanlış kısım yaptığım <laughs> için gördüğünüz üzere şöyle yapıştı yani tabağa. Kalk Fatma. He? Ay kalkayım ben de. Elimi yüzümü yıkayayım. Beyza abla sen de kalk. Aa, ben de elimi yüzümü yıkamayı unuttum. Fatma sıra bende. Evet yıkayalım şöyle. Tamamdır. Beyza abla da yıkasın. Kahvaltıyı hazırladım. Biz hazırladık, gerek yok. Hazırladım işte, bitti.
Ay sesleriniz geldi, ben de uyanayım dedim. Ee, dayı niye gelmedi bilmem yani. Aslında kuzenlerimle bir gün oldu bu. Ee, arkadaşlar şöyle düşündüm ve diğer videoda bu şeyi yapacağım. Ee, böyle şey, adı nedir? Diğer videoda, videomda yapacağım. Ee, alışveriş merkezinde bir gün onu yapacağım diğer videomda. Şimdi de kahvaltımızı yiyip ben eve gideceğim ve eşyalarımı falan toparlayacağım. O zaman siz yiyin. Ben zaten kısa süre olduğu için benimki ben hemen toplarım. Şöyle hızlı hızlı toplayayım ya. Bunlar benim değil. Şu üstü bana hediye. Bu aslında benim üstümde arkadaşlar. Ee, krema hala yatıyor. Kremanın yemeğine de vereceğim birazdan. Tamam, ben eşyalarımı şuradaki eşyalarımı da koyayım. Şunu koyayım işte. Ay. Elbisem nereye gitti? Nereye gitti elbisem? Oha, bak buldum arkadaşlar. Gerçek hayatta bak. Neyse şöyle yapalım. <clears throat> Ben de şunu giyeceğim. Şöyle kattım. Şunu sonra. Sonra şunu. Sonra şunu. Sonra şunu. Sonra şunu. <laughs> Hepsini katıyorum. Tamam, onlar sizin. Krema, krema. Mamasını da alalım. O mama yemeği pek sevmez. Krema kalk. İstemiyorum dedi. Tamam yap o zaman Ayla. Ee, siz niye yemediniz? Seni bekledik. Ay benim diğer poşetimi de almam lazım ya. Krema gir içine bunun. Şöyle diğer poşeti de alalım. Şunu diğer poşete koysam yer hepsini. Bir şey bırakmaz, bir şey bulamayız. Neyse bunları şimdi buraya bırakayım. Şurada kal.
Evet, şimdi de noodle'ımı yiyor. Evet takişlerim, ben sushi'mi de yiyeceğim. Burada yiyorum yani. Hemen yedim çünkü kamerayı nereye koyacağımı şaşırdım. Şu şurada sizde kalır. Ana! Ben elimle mi yedim şimdi? Elimi yıkayacağım. Ay geldim. Yıkadım. Bu poşete de şu kamerayı yerleştireceğim. Yerleştirmiyor. Ben boşuna mı yedim? Krema. Oha krema. He, şunu şöyle yapacağım. Eh, oldu. Şimdi taki, takişlerim, ben eve gidiyorum. Görüşürüz kuzenlerim. Görüşürüz Fatmacığım. Görüşürüz Beyza abla. Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi ben gidiyorum. Evet takişlerim. Nehir abla gördüğünüz gibi yıkıyor bulaşıkları. Şimdi ben yatacağım yani yolculuktan geldim. Uykum da geliyor takişlerim. Şunları dizeyim ben. Dizip geliyorum. Evet takişlerim, şimdi yatacağım. Ve şunu açacağım. Ve sepserin olacak. İyi geceler takişlerim.